Evet, şu an odamın her tarafını görüyorsunuz. Buradaki şeyden başlamak istiyorum, lambadan. Bakın açıldı. <laughs> Evet. Burada yatağım var ve ayı var. Çok derli toplu bir insanım gördüğünüz gibi. Yatağım var burada bu şekilde böyle. Şurada bantlı bir priz var. Bu priz çıktı diye bantladım. Burada lamba var. Yatağım gördüğünüz gibi bu şekilde yani. Yatağım genel olarak böyle. Burada bir dart var, mıknatıslı. Hemen sizlerle bir tane atayım. Ne kadar becerikli bir dartçıyım. Gördünüz arkadaşlar. Hemen şunu şöyle astım. Evet, yatağım böyleydi. Dart da burada. Ve burada bir süpürge. Aman tanrım. <laughs> Evin süpürgesi burada. Burada bir dolap var. Arkadaşlar yatağa, yataklarımızı koyuyoruz işte, döşek falan, yorgan. Buraya koyuyoruz arkadaşlar. Evet, burası böyle. Burada bir poşet var. İçinde ne var bilmiyorum. Burada gitarım var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Ve gitarımı hemen şöyle kaldırayım. Altında da şöyle bir tutacak var. Bakın. <laughs> Kıracaktım yalnız. Evet. Gördüğünüz gibi burada gitarım var. Ve burada dolabım var arkadaşlar. Şu dolabın üstünden başlayayım hemen. Burada herhalde kışlıklarım mı var bilmiyorum. Yazlıklarım. Burada davulum var ve şunda da çocukluğumdan kalan oyuncaklar var. Ee, şimdi şurada arkadaşlar hemen göstermek istiyorum. Dolap bu şekilde. <laughs> Zaten şu an kendimi görüyorum. <laughs> Dolabın içini tabii ki de göstermeyeceğim. Dolaba şöyle dıştan bakacak olursak şu şekilde. <laughs> Dolabım bu şekilde arkadaşlar. <laughs> Şu an beni gördünüz. Evet, şu aşağısı da bu şekilde. Ve burada kitaplığım var zaten. Öğrenciyim bildiğiniz gibi. Şu yukarısı bana ait değil sadece. Wow, evet, burada mutlu yıllar yazan bir ayı var. Buranın içine girmiş niyeyse. Evet, burada kitaplarım var. Okuduğum kitaplar. Evet, bunlar hepsi bitti zaten. Şu bitmedi tek. Hasan Ali Toptaş yazmış. Kuşlar yasına gider. Evet, burada dosya falan var ve hesap makinesi var. YouTube'dan aldığım paraları kazanıyorum. Şerefsiz. <laughs> Evet. Yine kitaplar. Ve bu bölümde arkadaşlar gene bir not defteri var. Burada tabletim var arkadaşlar. Tabletim açılıyor da şu an şarjım yok. Burada şu beyaz kulaklığımı bilirsiniz. Benim ilk kulaklığım bu. YouTube'a bununla başlamıştım. Şurada kırmızı gördüğünüz gibi kulak içi bir kulaklık var. Bunu e, işte montajlarda falan takıyorum. Şu şekilde.
Evet böyle. Burada gözlük kaplarım var. Şurada AirPods var. Bir de AirPods. Ve şurada böyle bir Bluetooth kulaklık var. Şurada bu arkadaşlar telefonun arkasına yapışıyor. Bu altındaki kutu ise şunun arkadaşlar. Bunun kutusu. Evet. Şurada bir traktör. <laughs> Burada da bağlamam var. Şöyle. Burada bağlamam var arkadaşlar. Tekrardan kendimi görmek istiyorum. <laughs> Evet. Wow canına. Şunu şöyle açayım abi. Burada arkadaşlar burası pencere. Evet <laughs> görüyorsunuz. Burada arkadaşlar koltuğum var. Bayağı rahat bir koltuk. Burada benim masam var zaten. Gördüğünüz gibi çok düzenli bir adamım. <laughs> Evet. Çok düzenli bir adamım gördüğünüz gibi. Ee, burada kulaklığım var. Kitaplarım falan var. Ee, zaten şu an tripod da çekiyorum. Tripod işte. Oh, <laughs> çok güzel anlatıyorum. Şurada mikrofonum var ama şu an kullanmıyorum. Ee, Lego adamlarım var. İtfaiyeci, yarışçı. Bu neydi bu korsan? <laughs> Bunlar işçiler. Bunlar da polis. Ee, burada saatim var. Burada da saatim var arkadaşlar. Ya genel olarak küçük bir odam var. Ama çok da küçük değil yani. Evet burada <laughs> ayı var. Her YouTuber'ın olmazsa olmazı bacak koyma sandalyesi. Evet hemen gösteriyorum ne yapıyorsunuz diye. Şimdi buraya koyduk. Geldiniz, benim bacağımı gördünüz. Oturdunuz. Tabii ki de P U B G oynarken falan arkadaşlar şöyle koyacaksın ayağını. <laughs> Böyle oynayacağım. Evet çok boş yaptığımı biliyorum. Evet o da video bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınıza kalp bırakıyorum. Ve görüşürüz diyorum.